Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Animate On Scroll kütüphanesinin kullanımını göreceğiz. Basit bir örnek olacak. Hemen başlayalım. Şöyle bir H bir tanımlayalım. Animate On Scroll kullanımı. Hemen altımıza divlerimizi oluşturalım. Divimize class verelim. Animate Box bir. Şöyle dört tane oluşturacağız. Şunları iki, üç, dört diye ayrı isimler verelim. Hemen body kısmımıza geliyoruz. Body'mize margin sıfır, padding sıfır, background rengi vermeye gerek yok ama white, yine white diyelim. Display block diyoruz. Minimum bir yükseklik verelim. üç yüz V H olsun. Sonrasında H bir başlığımızı tanımlayalım. Font size'ımız elli piksel olsun. Font ailemiz hemen şuradan seçelim, sans serif. Font weight dokuz yüzdü. Rengimiz şöyle bir turuncu olsun. Text align'da center olsun. Hemen bir sayfamıza bakalım tarayıcıda nasıl çalışıyor. Evet, şu an sayfamıza geldi şu şekilde. Hemen geri kalan box'larımızı da oluşturalım. İlk genel bir C S S verelim. Genişlik üç yüz piksel, yükseklik iki yüz piksel, display block diyelim. Position relative. Şöyle sayfanın ortasına doğru. Yukarıdan da bir boşluk versin. yüz elli piksel. Bakalım şu an. Gerçi renklerini vermedik. Ayrı ayrı renklerini verelim. Box bir diyelim. Background color. Şunu hemen rengini verelim. Şöyle alalım. Hiç yazmaya uğraşmayalım.
Şöyle. Sadece şuradan isimlerini değiştirelim. Box iki olsun. Box üç olsun. Şu da dört. Buradaki rengimiz medium blue. Şöyle farklı renklerde olsun hepsi. Şuna da bir deniz yeşili verelim. Hemen bakıyoruz. Evet. Şu an gördüğünüz gibi boxlarımız geldi. Hemen gidelim animasyonumuza. Animate on Scroll. <clears throat> Şöyle hemen aşağı iniyorum. Sayfamıza tanımlayacağız. Evet, C S S'imiz burada. C S S'imizi alıyorum. Şöyle sayfamızın head etiketleri arasına. Bakın, head etiketleri burada. Yalnız biz bunları dikkatsizlik yapmışız. Body kısmına yazmamışız. Şöyle gelelim. Body'ye atalım. Nasıl gözümden kaçtıysa. Pardon, şunu tekrar kopyalayalım. Yapıştıralım. Evet, şu an referansımızı tanımladık C S S'imizi. Ayrıca JavaScript kodumuz da var. Script'imizi de alalım. Script'imizi de şöyle body kısmının altına yapalım. Şuraya tanımladık. Şuraya da başlangıç değeri var başlatmak için. Şu script'imizi de alıyorum. Ayrıyetten şuraya oluşturuyorum. Şimdi gelin hemen kullanacağımız animasyonları görelim. İlk box'ımıza flip down diyeceğiz. Bakın, flip down şöyle şu sağda gördüğümüz animasyon. Hemen bunu alıyorum. İlk divime yapıştırıyorum. Sonrasında fade down right demişim. Fade down right. Şu olacak, şu soldaki. Zoom out left. Hemen bir zoom animasyonuna bakalım. Zoom out left. Evet, şurada. Bunu da alıyorum hemen. Şuraya yapıştırıyorum. En son animasyonum da farklı niteliklere sahip bir animasyon olsun. Şurada altta vardı.
Evet, şu olabilir. dört tane farklı değere sahip. Bunu alıyorum. Animasyonuma yapıştırıyorum. Hemen sayfamıza artık gidebiliriz. Bakın. Sayfayı indirdikçe şöyle animasyonlarımızı görüyoruz. Fakat divlerimiz kaydı. Şöyle niye kaydığına bir bakalım. Ortada değiller şu an. Animasyon değerlerini verdikten sonra şöyle margin left'e eksi verip biraz ortaya alabiliriz. Genişlik kadar eksi yarısı değeri verip ortaya alabiliriz. Evet, şu an aldık. Bakın animasyonumuz çalışıyor. Şu zoom out left, soldan zoom out yaparak geliyor. Bakın ikinci divimiz mavi olan. Kırmızı olan da fade zoom in. Şöyle animasyonlarımız çalışıyor. Yeşil olan şöyle sayfayı yenileyince görüyorsunuz flip down yapıyor. Animasyonlarımız bu şekilde çalışıyor. Siz de bu şekilde Animate on Scroll'u kullanarak animasyonlar oluşturabilirsiniz. Başka bir videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.